Part iki. Arkadaşlar burası. Bakın burası. Böyle. Böyle bakın bu kadar insan gelmiş buraya. Arkadaşlar orada bir sürü film vardı. Stitch de vardı hatta. Bakın A V M'nin içine girdik, park yerindeyiz şu an. Yani arabayı park etme yerinde. Arkadaşlar düğmeye bastım. Şimdi buradaki kağıdı götürdüm. Tamam. Kağıdı götürdüm. Bizim kartımız böyle. Yani park kartı, arabayı park etmek için. Şimdi gidiyoruz. Park bir ye-, park, e, edecek bir yer bulmaya çalışıyoruz. Bakın şöyle. Şimdi arkadaşlar arabadan iniyoruz. Evet şimdi kapıyı açıyorum. Şimdi arkadaşlar doğru A V M'ye. Evet. Evet şimdi böyle. Evet. Açın açın. Evet. Şimdi annemleri bekliyorum. Geldiler. Ve şimdi doğru A V M'ye. Ay daha doğrusu Sihirli Annem filmine. Asansörler burada. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar asansörden. Evet. <laughs> Gel amına. Arkadaşlar mesela, e, bir şekilde asansörden çıkmaya başardık. Arkadaşlar geldik. Bakın burası. Ama ben Azerbaycan'dan geliyorum. Zaten Azerbaycanlıyım ben. Şu an burası Azerbaycan. Yani Türkiye'de değilim. Bakın. Burada. Burada da var. Bakar mısınız buraya? Bir sürü popcorn. Bakın arkadaşlar burada. Popcornlarımız gidiyoruz. Arkadaşlar içerisi böyle. Yerleri de böyle süslemişler. Among Us falan var. Bu taraftan gidiyoruz. Ha arkadaşlar burasıymış. Galiba burası. Şimdi geliyoruz. Arkadaşlar girdik.
Neler oluyor? Sakin olun lütfen.
Arkadaşlar
Kozmos'un önemli mühendislerinden.
bakın bakar mısınız?
Davetiniz için de çok teşekkür ederim.
Öyle ama anne. Ya ben...
Bak.
Kilo vermiş biraz.
Bizim için çığır açıcı oldu.
Neden acaba?
İşte ben de onu anlamaya çalışıyorum. Sakın Gogo senin herkesten sakladığın sırrı öğrenmiş olma. Karıştırmayı. Eski eşin perperişan oldu. Kızı.
Arkadaşlar film bitti. Filmi çok beğendim. Şimdi ise tiramisu yemeye geldim. Bye.